Çık, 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 çık. Neymiş kendini yem yaparmış.
Ya bırak.
Neymiş o itle evlenirmiş. Yok ya.
Pekiştirme. Aa!
Sen bir aklını başına mı toplasan acaba? Karayla evlenmek ne demek yenge?
Ben senin yengen değilim artık.
Yengemsin.
Değilim.
Yengemsin.
Değilim.
Yengemsin, yengemsin.
Değilim.
Ya yengemsin tamam, konu kapandı. Sen ne yapıyorsun ya? Ha? Ne yapıyorsun? Barbar seni tamamen silsin mi istiyor?
Silmedi mi? Barbar beni nikah masasında bırakıp gittiği gün silmedi mi?
Ah sildi. Ah sildi. Ulan o adam senin için ölüyor be.
Ölmüyor o adam benim için. O adam beni öldürüyor.
Öldürmez, ölür. Barbar seni silemez.
Ya Cemal abi sildi işte. Ben her defasında söz veriyorum kendime bir daha yalvarmayacağım diye ama dayanamıyorum, yine yalvarıyorum ama o ne yapıyor? Her defasında beni itiyor. Silemeyen benim ben. O değil.
Ya yenge bırak Allah aşkına ya. Adam sensiz geçirdiği her gün psikopatlaşıyor. Sen onsuz geçirdiğin her gün böyle saçma sapan işler yapıyorsun.
Saçma sapan işler yapmıyorum ben. Kara ölmeden Feza köpeğini yakalamanın yolunu arıyorum.
Barbar aramıyor mu zannediyorsun ha? Böyle boş boş duruyor mu? Ya mercanı, çatalı, fidanı hepsini kliniğin içine soktuk. Dört bir yandan sardık. O fezayeti elbet açık verecek. Biz de üstüne çökeceğiz, enseleyeceğiz. Ama sen bir dur, gözünü seveyim sen bir dur ya. Aha bak. Kalktı peşinden geldi görüyor musun? Sinirli miydi ki o? Evet sinirli. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden abduhu. Ya Rabbim Azrail geliyor, Azrail. Bana bak, gözünü seveyim. Karayla evleneceğim falan gibi saçma sapan cümleler kurma. Yemin ediyorum adamı diyaliz makinesinin içine sokar ha. Vallahi gömer. Yenge, bak duyuyor mu gözünü seveyim. Kara mara falan böyle şeyler söylemek yok, adını anmak yok. Allah aşkına.
Hı hı.
Tamam mı?
Ben bir Kara'ya bakayım.
Başlatma karandan be. Konuşmayacaksın o adamla, gitmeyeceksin yanına.
Ya bırak. Aa.
Yürü.
Ya bırak.
Yürü.
Barbar bırak dedim.
Yürü dedim sana Gülayşe.
Ah yiğidim aslanım benim ya. Verme tabii kız elleri.
Ya Barbar bırak.
Vermeyeceğim tabii.
Ya ne bırak ya? Senin bu adamla ne işin var ya?
Ya ben Kara'ya Feza'nın vakfındaki çocukları mola yerine götürebilir miyiz diye sormaya geldim. Ama ben daha hiçbir şey soramadan düşüp bayıldı ya.
Ya niye geliyorsun? Niye geliyorsun sen? Allah Allah! Ya bu kara denen herifin peşine niye takılıyorsun sen? Feza'nın evinde ne işin var? Çatalın mekandan çocuk kurtarmaya çalışmışsın. Bana söylesene. Ben hallederdim.
Sana mı söyleyeyim? Sen benimle konuşuyor mu ki? He? Sana para vermeyi teklif ettim diye vursan daha iyiydi deyip çekip gitmedin mi?
Bak bana şunu hatırlatıp durma. Beni zıvanadan çıkartma. Hadi yürü.
Hiçbir yere gelmiyorum. Ben Kara'yla kalacağım.
Gülayşe. Bak sana yemin ederim bu evi yakarım ha. İçinde kim var kim yok umursamam.
Yakarsın. Yakarsın sen biliyorsun, sana boşuna barbar dememişler.
İyi ilk defa anlaşabildik. Güzel.